Rasyonel Yatırım'dan herkese selamlar. Arkadaşlar, olası faiz indiriminde ilk gidecek hisseler genellikle banka, finans ve aracı kurum hisseleri oluyor biliyorsunuz. Y Y O'lar oluyor bir de. Bundan mütevellit e, Türk Sınai Kalkınma Bankası'na temel teknik takas analiz yaptık. E, şöyle görecek olduğunuz gibi de arkadaşlar yirmi günlük ortalama elli ve yüz günlük ortalamanın hareket, hareketli ortalamanın altına gelmiş. Buradan da on lirada çok ciddi bir tepki almış ve yukarı doğru çıkmış. on üç lira otuz bir kuruş direncini kırmış. Yukarıda on beş lira altmış kuruş direnci var. Daha sonrasında on yedi liralar, yirmi liralarda ve yirmi üç liralarda dirençler var. E, Fibo'yu yenilersek yani otuz liralara doğru yol yapma şansı var. Tabii ki anlattıklarımız yatırım tavsiyesi değil. Temel teknik takas analiz yaptık. E, Rasyonel Yatırım YouTube kanalında hepsini bulabilirsiniz. Hisse kodunu arayıp farklı bir hisseyi de bulabilirsiniz. Hepsi ve daha fazlası için Rasyonel Yatırım YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.